Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Yapımı kolay ve basit ve hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Birçok alanda kullanabilirsiniz. Yelek, hırka, bluz, dekorasyon amaçlı yatak örtüleri yapabilirsiniz. Şallar yapabilirsiniz. Birçok alanda kullanabileceğiniz güzel bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimizin zeminini oluşturmak için öncelikle zincir çekerek başlıyorum. Göstereceğim kadar zincir çekeceğim. Benim için bu kadar yeterli zincir sayısı. 1, 2, 3, 4, 5. zincirime geri dönüyorum. Bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip bir zincir atlayıp ikinci trabzanımı yapıyorum. 3 tane trabzan yaptık. Sadece kenar olacak tarafa 3 tane yapıyoruz. 1, 2 tane zincir çektim. 1, 2, 3. zincirime sık iğne ile batıyorum. Zincirime 1, 2, 3 tane zincir çektim. 1, 2, 3. zincirime bir trabzan, 1, 2 zincir, aynı yuvaya bir trabzan yapıp V oluşturuyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. 1, 2, 3. zincirime sık iğne ile battım. 1, 2 tane zincir çektim. 1, 2, 3. zincirime bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum araya, bir zincir atlayıp ikinci trabzan, bir zincir çekiyorum araya, bir zincir atlayıp üçüncü trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum araya, aynı şekilde dördüncü trabzanımı yaptım. Beşinci trabzanımı, altıncı trabzanımı yaptım. 6 tane trabzan yapıyoruz. Aralarına birer tane zincir çekerek, birer zincir atlayarak sıralı halde yapıyoruz. 1, 2 tane zincir çektim. 1, 2, 3. zincirime sık iğne ile batıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekip 1, 2, 3. zincirime bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan yapıyoruz. V oluşturuyoruz. 1 2 3 tane zincir çektim. 1 2 3. zincirime sık iğne ile batıyorum. 1 2 tane zincir çektim. 1 2 3. zincirime aralarına birer tane zincir çekerek 3 tane trabzan yapıyorum. Bir zincir atlıyorum. Modelimizi, zeminimizi oluşturduk. 1 2 3 4 tane zincir çekip geri dönüyorum. Trabzanımı yapıyorum. Aralarına birer tane zincir çekerek hiç zincir çekmiyorum. Bu V'min yanındaki boş olan zincirimi 3 tane zincirimin üstüne 4 adet trabzan yapıyorum. 3 4 tane trabzanımı yaptım. Araya bir tane zincir çektim. V'min içine de aynı şekilde 4 tane trabzan yapıyorum. 2 3 4. Bir zincir çekip tekrar 3 tane zincirimin üstüne 4 tane trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmeden trabzanımın üstüne trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çekip trabzanımı yapıyorum. Buralar sabit, bir zincir çekeceğiz. Bir trabzan yapacağız. 6 tane trabzana tamamlıyorum. Trabzanlarımın üstüne yapıyorum. Onların sayısınca. Hiç zincir çekmiyorum. Aynı şekilde buraya 4 tane trabzan ile dolduruyorum. Bir zincir çekip tekrar V'min içine 4 tane trabzan. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı şekilde 4 tane trabzana tamamlıyorum.
Hiç zincir çekmiyorum. 3 tane trabzan yapıyorum. Aralarına birer tane zincir çekerek kenara olacak bölgeye. 1, 2, 3, 4 tane zincir ile dönüyorum. Geri trabzanlarımı yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bu boşluğa batıyorum sık iğnemi. 1, 2, 3 zincirle mimik yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. 1, ikinci trabzanın yuvasına batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Yanındaki trabzanın üstüne batıyorum. Bir zincir çekip tekrar bu boşluğa 3 tane zincirle mimik oluşturuyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Trabzanımın üstüne batıyorum trabzanımı. Trabzanlarımı yapıyorum. Aralarına birer tane zincir çekerek 6 adet. 3 tane zincir çektim. Bu boşluğa sık iğne ile batıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekip tekrar aynı yere batıyorum. Bir tane zincir çekip bir ikinci trabzanımın üstüne batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Yanındaki trabzanın üstüne batıyorum. Bir zincir çekiyorum bu boşluğa tekrar 3 tane zincirle mimik yapıyoruz. 4 tane zincir çektim, geri dönüyorum. Trabzanlarımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. 5 tane zincir çekmiştim. Buraya sabitliyorum. Sık iğne ile 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Trabzanlarımı yapıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Bu boşluğa zincirimin üstüne sık iğne ile batıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Trabzanlarımı yapıyorum. Modelimizin tekrar zeminini oluşturuyoruz. 1, 2 tane zincir çektim. Zincirime sık iğnemi sabitliyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Sık iğnemin üstüne bir trabzan, 1, 2 zincir, bir trabzan. V oluşturuyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Sık iğne ile batıyorum. 1, 2 tane zincir çekip trabzanlarımı yapıyorum. Aynı şekilde hiç zincir çekmeden tekrar buraya 4 tane trabzan dolduruyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı şekilde V'min içine de 4 tane trabzan dolduruyorum. Bir zincir çekiyorum. 3 tane zincirimin üstüne aynı şekilde 4 tane trabzanla yapıyorum. Hiç zincir çekmeden trabzanımı yapıyorum. Sıramızı aynı şekilde devam ediyoruz. Öbür modelimize de aynı işlemleri uyguluyoruz. Sıramızı bu şekilde ilerletiyoruz. Bir üst sıraya geçiyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bu boşluğa aynı şekilde 1, 2, 3 tane zincirle mimik yapıyoruz.
Bir zincir çekip bir ikinci trabzanımın üstüne batıyorum. 1 2 3 4 5 tane zincir çekip aynen yanındaki trabzanın yanına batıyorum. Bir zincir. Bu boşluğa sık iğneyle batıyorum. 1 2 3 tane zincirle mimik oluşturuyoruz. 1 2 3 tane zincir çektim. Trabzanlarımızı aynı şekilde yapıyoruz. Aralarına birer tane zincir çekerek 6 tane araya trabzan yapıyoruz. Sıramızı bu şekilde ilerletiyoruz. Bir üst sıraya çıkıyoruz. 1 2 3 4 5 6 tane zincir çekip 5 tane zincirin üstüne sık iğneyle batıyoruz. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Aynı şekilde sıramızı ilerletiyoruz. Birer zincir çekerek 6 tane trabzan yapıyoruz. Aralarına birer tane zincir çekiyoruz. Bu şekilde modelimizi ilerletiyoruz. Modelimize tekrar zemin oluşturduk. Modelimiz 1, 2, 3, 4 sıradan oluşmakta ve birbirini tekrarlayan bir model. Bu şekilde modelimizi ilerletiyoruz.